Sarı lacivert ekip Fenerbahçe Televizyonu'ndan da canlı yayınlanan mücadelede rakibini 5-0 mağlup etti.
Metincan. Muhammed hücuma destek verdi. Şimdi Fenerbahçe tehlikeli geliyor. Muhammed sokuldu. Rakibinden sıyrıldı. Sağ tarafa güzel bir top attı. Ömür sokuluyor. Ömür sıyrılırsa tehlike. Ömür sağına aldı. Ömür ceza sahasında ama açıyı bir türlü bulamadı. Şimdi yaptı ortayı. Bir kafa ve top ağlarda gol. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Arka direkte gerçekten mükemmel yükseldi ve topu ağlara gönderdi. Muhammed 1-0 öne geçiriyor takımını. İşte organize gelişti atak. Ömür sağ kanada topla buluştu. Az önce sağ kanada geri gelmişti. Sol tarafta oynuyordu. İşte son çizgiye topu böyle taşıdı. Yaptı ortasını. Cengizhan vuramadı ama Muhammed kafayı vuruyor. Ömür'le paslaştı. Metincan sol ayağıyla etkili bir orta yaptı. Arkaya sekti, ikinci gol. İkinci gol geliyor. Fenerbahçe farkı 2'ye yükseltiyor. Arka direkte bu kez golü atıyor Cengizhan. Gerçekten çok iyi bir orta yaptı Metincan sol ayağıyla. Ve top ağlara bir kez daha gitti. İşte bir kez daha izliyoruz. Pozisyonda uçarak kafayı vuran ve topu ikinci kez Antalyaspor ağlarına gönderen CENGİZHAN Gündüz oldu. İlk yarının son düdüğü geliyor Erkan Yurtsever'den. İlk yarının skoru Fenerbahçe 2, Antalyaspor 0. Muhammed savunma arkasına doğru Cengizhan'ı hareketlendirmek istedi. Cengizhan koşuyor. Cengizhan kaleciden de söktü. Kale boş Cengizhan. Cengizhan. Cengizhan 3-0. CENGİZHAN Gündüz Fenerbahçe kalesinde büyük tehlikeler yaşadı. Sonrasında Cengizhan savunma arkasına koşuyu yaptı. Doğukan'dan sıyrıldı ve topu ağlara gönderdi. İşte bu pas. Savunmanın müdahalesi. Top kısa düşüyor. Kaleci Doğukan kalesinden çıkmak istiyor. Topa hamle yapmak istiyor ama Cengizhan daha çabuk davrandı. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü işte böyle atıyor. 31'de Cengizhan'ın kafayla attığı gol.